Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Evet, günaydın çocuklar. <clears throat> Bugün ana sınıfımıza başlıyoruz. 2 saatlik alıştırma sürecimiz var. Şimdi saat 9'a geliyor. 10'da dersimiz başlayacak. Ve 12 gibi dersimiz bitecek. Maya çok mutlu ana sınıfına başlayacak diye. Hazırladı, kahvaltısını yaptı, hazırlandı. Saçımızı da yaptık. Şimdi evden çıkacağız değil mi Mayoş? Maya çok heyecanlı ya, ondan cevap veremiyor çocuklar.
Hayır.
Değil mi?
En çok koltuğa sarılmak istiyor.
Koltuğa mı sarılmak istiyorsun?
Hı.
Heyecanlı değil misin?
Hayır.
Değilsin. Öğretmenini merak etmiyor musun? Arkadaşlarını merak etmiyor musun? Daha çocuklar Maya öğretmenini de görmedi, arkadaşlarını da görmedi.
Hayır. Uf.
Bugün tanışacağız onlarla. Evet, evden çıktık. Ben de Maya kadar vallahi heyecanlıyım. Okulumuza gidiyoruz. Bakalım. Maya da önde. Şöyle tekrar videolarımızı paylaşacağız Maya'yla. Yaklaştık arabaya. Değil mi Maya?
Hı? Evet.
Maya, mutlu musun okula gidiyorsun diye?
Hayır.
Değil misin? Nasıl yani?
Hayır.
<laughs> Şimdi dolmuşumuzu bekliyoruz. Maya ile bineceğiz, gideceğiz. Yakın mesafe, o kadar uzak mesafe değil.
Anne uzak ya.
Uzak mı? O kadar değil uzak ya.
Uzak uzak.
<laughs> Şimdi Maya da heyecanlı.
Bak. Anne bak yavru kuşa bak.
Arkadaşlarını, öğretmenini görecek. Aa, evet, yavru kuş var Mayoş orada.
Arkadaşlar arabadan indik. Şimdi okula gidiyoruz.
Evet, okulumuza az kaldı. Maya birazdan sınıfına girecek. Şu an saat 9.30, 10'da girecekler. Alıştırma haftamız bu hafta. Değil mi Mayoş?
Evet.
Heyecanlısın değil mi Maya?
Hayır.
Ben de çok heyecanlıyım. Ellerim buz gibi. <laughs>
Hayır dedim anne. Hayır dedim ben.
Maya ile beraber panik yaptık.
Hadi anne.
Şimdi gidelim. Orada da çekmeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar okula vardık. Şimdi bekliyoruz.
Evet, şimdi okulumuzdayız. Saatimiz 10'a 20 var. 10'da içeri girecekler. Değil mi Mayoş?
Anne saçların kaşındırıyor ama.
Saçlarım mı geldi sana?
Evet.
<laughs> 2 saatlik bir denememiz var.
Ben sana suyumu.
Yarın Perşembe, yarın da 2 saatlik denememiz. Cuma günü de 2 saatlik denememiz var. Değil mi Mayoş? Alıştırma yani. Alıştırma sürecimizi atlattık mı hayırlısıyla. Bir dahaki önümüzdeki hafta 6 Eylül'de komple başlıyoruz sabahçı olarak Mayoş. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
<clears throat> Evet, Maya çok mutlu, heyecanlı da. <laughs> Koşturuyor şu an okulunun bahçesinde. Şöyle ana sınıfı karşısı. Girerken de göstereceğiz size.
Şimdi ine çıkma.
Evet. İnşallah olumsuz bir şey olmaz. Bunu temenni ediyorum. İçeri girerken ağlama falan yapacağını <laughs> düşünmek istemiyorum. İnşallah böyle eğlenerek içeriye girer. Seksek mi Mayoşo?
Evet.
Daha arkadaşlarından birkaç kişi var. Sağ tarafta oturuyor. Daha fazla gelen olmamış. Beklemedeyiz. Evet, ana sınıfı. Mayoş yaklaşıyoruz. Bir bakalım içeriye. Öğretmenin içeride mi? Tamam mı? Maya'nın ilk arkadaşı. İsmi Arya. Tanıştılar. Şimdi ben sordum. Sınıfı 10'da alacaklarmış. Maya şimdi arkadaşıyla bekliyor. Mayoş, şimdi içeriye giriyoruz değil mi?
Ayakkabınız var mı?
<laughs> Evet.
Ben getirdim.
Gidiyoruz. Şimdi sınıfımıza teslim edeceğiz Mayoş'u.
Senin ismin ne?
Evet, Mayoş şimdi içeri giriyor.
Anlamadım. Giy hemen. Kalk. Ya hepsini alıyoruz biz, içeride ayıracağız.
Terliklerini giyiyor.
Anne ben 11 saati bilmiyorum.
Neyin nerede?
11 saati bilmiyorum saat.
Saat önemli değil, bir şey olmaz, ben söylerim. Geç bakayım sen. Nefide teyze gösterecek sana.
Evet, şimdi girdiler içeri. Keşke içeriği de görebilsek. <laughs> Sınıfı.
Bay bay.
Hadi git. Evet, şimdi çıkışları. Maya geliyor. Maya! Ne yaptın Mayacığım? Ne yaptın? Bakalım. Etkinlik mi yaptın? Ay, bakayım kartına. Öğretmenin mi astı onu? Maya, okulumuza hoş geldin.
Nerede?
Neler yaptın? Gel konuşalım birazcık.
Ya sen anne konuşmayacağım ben.
Konuşmayacağım mı? Dur bir etkinliğine bakmak istiyorum. Ay, çiçek yapmışlar. Çok güzel. Öğretmeni sevdin mi?
Anne!
Sevmedin mi? <laughs> Maya biraz yorulmuş. Şimdi çıktılar. Saat 11. Bir saat durdular içeride. Şimdi Maya ile biraz konuşalım.
Anne! Anne! Anne!
Evet, arkadaşıyla şimdi sohbet ediyor.
Ama ben şimdi sana bir şey göstereyim.
Çıktılar Defne ile. Defne şu an yaptığı etkinliği gösteriyor. Evet, çok mutlu, çok şükür. Her şey istediğim gibi oldu.
Veriyorum.
Çok güzel Defne arkadaşıyla.
Ama öğretmen taşırmayın dedi. O
<laughs>
Taşırabilir. Sen de altını boyamamışsın ama o altını boyamış.
Çok şükür çok mutluyum. Evet, şimdi okulumuzdan çıktık. Maya'nın kartı. Maya öğretmeniyle tanışmış, arkadaşlarıyla tanışmış. İlk günümüzü atlattık. Şimdi evimize doğru yol aldık. Yarın tekrar geleceğiz. Yine bir saat duracağız. Biz 2 saat diye biliyorduk ama bir saat durduk. Etkinlik yapmışlar, boyama. Bir de oyun oynamışlar. Şarkılı bir oyun oynamışlar içeride. Maya öyle söyledi.
Ama ayıcık.
Ayıcıklı mıydı şarkı? Ayıcık şarkısı mıydı?
Hayır.
Değil miydi?
Şöyle ayıcığı veriyorsun.
Hı?
Kaybedene oyun dışı kalıyor.
Ya ne kadar güzel bir oyun öğretmiş öğretmen. Maya şimdilik çok memnun. Her şey istediğimiz gibi çok şükür. Şimdi evimize mutlu bir şekilde gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün okulumda ikinci günüm.
Evet, şimdi yoldayız yine. Gidiyoruz Maya'yla. Değil mi Mayoş?
Nasıl?
Yine koşa zıplaya gidiyoruz biz.
Anne kaçıyor.
<laughs> Okulumuza az kaldı.
Ben kaçıyorum yani.
Birazdan yine sınıfımıza gireceğiz.
Anne şimdi kapıyı bulamaz.
Evet. Öğrendik artık ya kapısını Maya.
Evet.
Evet.
Hadi beni.
Sınıfa girerken de çekeceğiz.
Anne.
El salla arkadaşlarına. Aa, çok rüzgar var bugün Mayoş. Bugün fırtınalı. Evet, okulumuza geldik. Maya şu an bekliyor. <laughs> Daha sınıflarının kapısı açılmamış. Maya şu an arkadaşlarına bakıyor orada ama daha tanıdığı bir arkadaşı yok. Dün gelmeyenler olabilir.
Nasıl gelmiyor abi?
<laughs> Tanımadığım bir arkadaşın olabilir anneciğim. Bekliyoruz şimdi. Kapı açılınca büyük ihtimal içeri alacaklar. Evet.
Sana.
Şimdi sınıfımıza giriyoruz. Kapımız açıldı.
Ya.
Hadi Mayacığım. Yürü bakalım. Bir saat bekliyorum seni burada, tamam mı annem?
Bir saat mi?
Evet.
Yuu.
Bir saat içeridesiniz. Şimdi sınıfımıza doğru gidiyoruz.
Hadi.
Geliyorum annem.
Bak buraya, buraya bak.
Geç bakalım oraya Maya. Terliklerini de al anneciğim. Maya terliklerini buldu.
Hani terliklerin nerede?
Şimdi Maya ayakkabılarını çıkarıyor.
Bugün de 11'de mi alacağız? Evet, bu hafta böyle. Ha, bu hafta böyle, tamam. Efendim? Fikri öğretmenin sınıfına sor şimdi oradaki ablaya.
Koy ayakkabılarını anneciğim.
Senin adın ne?
Evet, ayakkabılarını koyuyor şimdi Mayoş.
Çantanızı oraya koyuyorsunuz.
Evet.
Suyunuzu alıyorsunuz.
Çantanı da al anneciğim. <laughs> İyi dersler Mayacığım. Maya bak bana. Evet, şimdi sınıfa girdi. Evet, şimdi Maya geliyor. <laughs> Çantasını almaya gitti. Ayakkabılarını giymiş. <laughs> Karıştırdı. <laughs> Suluğunu aldın mı annem? Tamam. Teşekkürler. İyi günler. Heh.
Anne.
Neymiş o? Ay ne yaptın bakayım? Ay çok güzel çanta etkinliği. Muhteşem boyamışsın Mayoş.
Anne ben su içeceğim. Biraz gölgede dinleneceğim.
İçebilirsin annem. Tamam gel dinlenelim hadi gölgede. Nasıl geçti bugün, eğlendin mi?
Hı.
Aferin sana Mayacığım. Evet, şimdi sınıfımızdan çıktık. İlk önce boyama yaptınız. Sonra
Sonra oyuncaklarla filan.
ne?
Sonra oyuncaklarla.
Heh. Heh.
Sonra da arabayla oynadık.
Arabayla oynadınız, oyuncaklarla oynadınız, boyama yaptınız.
Biraz saklambaç oynadık.
Saklambaç oynadınız. Başka? O kadar mı?
Hı?
Çok güzel. Eğlendin mi? Maya bugün Arya geldi mi?
Hı.
O da var mıydı? Görmedim ben.
Hadi.
Hı?
Siz bugün erken gelmişsiniz diyor.
Öyle mi dedi? <laughs>
İşte merhaba.
Bugün kaçıncı günün Mayoş?
Üçüncü mü?
Üçüncü. <laughs> Günaydın. Bugün üçüncü günümüz. Alıştırmada son günümüz. Şimdi bir saat daha duracaklar Mayalar. Ondan sonra çıkacaklar. Pazartesi de başlıyoruz Maya komple, değil mi? <laughs> Şimdi okulumuza yaklaşmak üzereyiz. Gidiyoruz hızlı hızlı. Evet, Maya terliklerini arıyor. Bulamadım mı anneciğim?
Çantanı şöyle bırak. Hadi giy bakalım onu.
<laughs>
Çantanızı biliyorsunuz nereye.
Suluğunu ver bana. Evet, Maya terliklerini bulamadı. Şimdi bekliyor. Herhalde terlik odası varmış. Orada çıkarmış. Bu kısımda yok. Şimdi öğretmeni getirecek. Barbie'li terlik arıyoruz değil mi Mayoş? <laughs> Unuttu.
Gel bakalım, günaydın.
Baba.
Şeyini al, içeri terliğini al canım. Hangisiydi?
Şöyle.
Heh. Onu gel şeyde otur.
Giydi zaten.
Hı, tamam.
Terliklerini bulamadı. Şimdi galoş giyecek. Birazdan terliklerine bakılacak. Değil mi Mayacığım?
Hoş geldin, günaydın.
Maya'nın sınıfı.
Maya çantanı buldun mu annem? Hadi al bakalım çanta odasına. O içinde sanırım çantasını. Bak bakalım çanta odasına. Bak çantan orada. Karşıda.